Tire'nin kanayan yaralarından İnönü Bulvarı'nda kavşak sorunu İzmir Büyükşehir ve Tire Belediyesi'nin ortak çalışmasıyla son buluyor. Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran ve Atatürk Mahallesi Muhtarı Ergün Çelik yapımına başlanan Gölet Kavşağı'nda çalışmaları yerinde takip ettiler. Atatürk Mahallesi'nde özellikle Gölet bölgesini adeta bir duvar gibi ikiye bölen İnönü Bulvarı'nda uzun yıllardır beklenen kavşak çalışması nihayet başladı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tire Belediyesi koordinesi ile Tire'de bir yaraya daha neşter vuruldu. İnönü Bulvarı ile Gençlik Caddesi'nin kesiştiği noktaya bir kavşak ihtiyacı vardı yıllardır ve o kavşak çalışması bugün resmen başladı.
Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Belediye Başkanı Salih Atakan Duran ve Atatürk Mahallesi Muhtarı Ergün Çelik'in uzun zamandır gündemde tuttuğu ve yoğun çaba sarf ettikleri kavşakta bugün itibariyle çalışmalar başladı. İnönü Bulvarı ve Gençlik Caddesi'nin kesişiminde yapılacak kavşak sadece trafiği rahatlatmakla kalmayıp bölgedeki trafik akışını da güvenli hale getirecek. Kavşak çalışmasını Muhtar Ergün Çelik'le birlikte takip eden Başkan Salih Atakan Duran, İnönü Bulvarı'nı Berlin Duvarı'na benzeterek kavşak yapımı sürecini böyle anlattı.
İnönü Bulvarımız maalesef şehrimizin bu bölümünde bir Berlin duvarı gibi trafiği aksatan bir hal arz etmekteydi. Burada vatandaşlarımızın talebini bizlere ileten Sayın Muhtarımızın talebini dikkate alarak Büyükşehir Belediye'mizle görüştük. Genişlik itibariyle Büyükşehir Belediye'mizin yetki sınırında kalan bir bölgeydi. Büyükşehir Belediye'miz sesimize kulak verdi ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bu bulvarın Büyük İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devrini istedi. Ben de Karayolları Genel Müdürlüğü ile görüşmek üzere Ankara'ya gittim. Bu esnada buradaki e, yerel yetkililerimiz, Karayolları'nın bölge müdürüyle görüştüler. Sayın Kaymakamımız üç defa değişen üç ayrı bölge müdürüyle üç ayrı randevu alarak görüştüler. Büyük bir azim ve kararlılık ortaya koydular. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Siyasi yetkililer de ilgili partiler de bunu dile getirdiler. Onlar da kendi merkezlerine baskılar yaptılar ve hep birlikte güzel bir çalışmayı ortaya koyduk. Şu anda Büyükşehir Belediye'miz de kendisine devrolan İnönü Bulvarı ile ilgili kavşak talebimizi dikkate aldı ve gerekli yetkili birimlerinden kararları çıkartarak, projesini çize çıkartarak bugün itibariyle hayata geçirmeye başladı. Şu görmüş olduğunuz meydanlıkta bir kavşak oluşturulacak ve böylelikle şu Gençlik Caddesi'nden gelen vatandaşlarımızın bu kavşaktan direkt İnönü Bulvarı'na geçmesi sağlanacak ve Gölet muhiti tarafında oturan vatandaşlarımızın da evlerine ulaşımı Gençlik Caddesi üzerinden artık daha kolay bir vaziyet alacak. Burada hayatı kolaylaştıran bir projeye Büyükşehir Belediye'mizle birlikte imza attık. İzmir Büyükşehir Belediye'miz bu projeyi kendi ekipleriyle, kendi personeliyle, kendine ait personelle gerçekleştirmekte. Biz de ilçe belediye olarak onlara her türlü malzeme, ekipman, iş makinesinin desteğini vermekteyiz. Burada gene ilçe belediye ile Büyükşehir Belediyesi'nin çok uyumlu ve çok koordineli bir çalışmasının örneğini hayata geçiriyoruz.
Mutlu insanların yaşadığı güzel bir Tire, mutlu insanların yaşadığı güzel bir İzmir için aşkla çalışıyoruz.
Kavşak konusunu sürekli gündemde tutarak Atatürk Mahallesi'nin en büyük sorunlarından birinin çözüme kavuşmasında büyük çaba sarf eden Muhtar Ergün Çelik ise süreçte emeği geçenlere mahalle halkı adına teşekkür etti.
Bildiğiniz üzere yaklaşık biz beş yıldan beri burada bir kavşak yapılması gerektiğini söylüyorduk. Muhtarlık döneminden önce de bunu çok kez dile getirmiştik. Bugün nihayet bu çalışmaların resmen başladığı bir gün. Çok mutluyuz. Atatürk Mahallesi muhtarlığı olarak çok mutluyuz. Bu çalışmanın bizim muhtarlık dönemimiz içinde olması da bizler için ayrıca gurur kaynağı. Tabii ki bu işlerin gerçekleşmesinde büyük katkıları olan Tire Belediye Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran'a çok teşekkür ediyorum. Yine onunla birlikte bu kavşağın, bu çalışmaların gerçekleşmesi için çaba gösteren Kaymakamımız Sayın Fatih Çobanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Kavşağımızın mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonra e, mahallemizin, daha doğrusu Tire'mizin kanayan yarası olan bu İnönü Bulvarı ile Gençlik Caddesi'nin kesiştiği noktadan e, vatandaşlarımız, özellikle gölet kısmında oturan vatandaşlarımız araçlarıyla rahat bir şekilde, kolay bir şekilde geçecek. E, çok mutluyuz. E, emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.